Merhaba gençler, bugün 4 Kasım 2023. Sizlere bugün döngülerden bahsedeceğim. Döngüler, prosedürler ve fonksiyonlar kadar çok kullanılan bir işlemdir. Döngüleri ifade etmek için bilgisayar programlarında birden fazla farklı komut bulunmaktadır. Ancak daha önceden size söylediğim gibi şu anda hemen kodlara girmeyeceğiz, biliyorsunuz daha önceden bahsetmiştim. Size hayattan örnekler vererek döngüleri anlatmaya çalışacağım. Bir önceki dersimizde prosedürleri ve fonksiyonları anlatmaya çalışmıştım dilim döndüğünce. Döngülere başlayalım. Bu ders boyunca yine elimden geldiğince sizlere grafiksel de anlatmaya çalışacağım. Belki bu da size oldukça faydalı olacaktır. Bakalım başarabilecek miyim göreceğiz. Döngüler. Bazı işlerimiz olur. Birden fazla sayıda, dahası birbiriyle tıpatıp aynı ya da tamamıyla birbirinden farklı olan. Döngüler temelde şarta bağlıdır. Ya bir sayı kadar ya da bir şart gerçekleşene kadar döner. Gerçi sayı kadar sözü de bir şartı göstermektedir. Öyleyse özetle döngüler kavramı için şarta bağlı, tekrarlanabilir iş parçacıkları diyebiliriz. Peki döngülere neden ihtiyacımız vardır? Genel olarak kendini tekrar etmesini ya da otomatikleşmesini, bir başka deyişle sürekliliğini istediğimiz işlerde kullanırız. Elimize bir tebeşir alıp 20 adımlık bir duvarın bir ucundan diğer ucuna değin tebeşiri duvara değdirerek dahası hiç kaldırmadan dümdüz yürürsek şayet duvar boyunca düz bir çizgi çizmiş oluruz. Tebeşirin duvara değdirilmesini bir iş kabul edersek her bir adımı da döngü bloğu olarak kabul edebiliriz. Döngü bloğu ki burada bir adımdır bu, 20'ye ulaştığında tekrar eden iş bitecektir. Tekrar eden bu döngünün sona ermesi için 20 adımın tamamlanması da gerekmeyebilir. İki şartlı bir döngü sistemi de kurabiliriz. Ya tebeşir bittiğinde ya da 20 adım tamamlandığında döngüden çık diyebilirdik. Programlama bizim ne istediğimizle ilişkilidir. Örneklerle devam edelim. Biraz önce anlatmış olduğum duvara tebeşirde düz çizgi çizmeyi bir akış diyagramıyla görelim. Bakalım daha iyi anlayacak mıyız? Şimdi basit bir akış diyagramı çizdim. Flow chart olarak da geçiyor bu. Şimdi şöyle yapalım. Şu görmüş olduğunuz pembe üçgen bizim şu anki bulunduğumuz yeri gösteriyor. <coughs> Affedersiniz. Şu anda biz programı başlatıyoruz. Program başlıyor. Daha sonra ikinci adımda geliyor. Tebeşiri duvara değdir diyor. Tebeşir duvara değdiriliyor. Şimdi burada görmüş olduğunuz bu gri kısım döngü kısmımızdır bizim. Döngü kısmında ne yapılacağı ve yapıldıktan sonra kontroller var burada. Bu kontroller, bu şartlar tamamlanmış mı yoksa tamamlanmamış mı, bunlar kontrol ediliyor. Şimdi buraya geliyoruz. Döngüye girdik ve bir adım at diyor.
Biz tebeşiri duvara değdirmiştik ve bir adım attık. Dolayısıyla duvara birazcık bir adımlık çizgi çizmiş olduk. Şimdi buradan da ilk şartımızı kontrol ediyoruz. Tebeşir bitti mi? Şimdi burada iki cevap var. Evet bitti ya da hayır bitmedi. Şimdiki denememizde biz diyelim ki hayır, alamadım pardon, hayır diyoruz. Sonra diğer kontrolü geliyor. Şartı kontrol ediyor. Peki 20 adım tamamlandı mı? Hayır, 20 adım tamamlanmadı. Aman beceriksizlik. Neyi alamadık bunu? 20 adım tamamlanmadı. Dolayısıyla sol taraftan ok işaretlerine dikkat edin. Bakın şuralarda ok işaretleri vardır. Bak burada sağdan gidiyor. Mesela bakın burada aşağıdan gidiyor ok işaretlerine göre. Yani 20 adım tamamlandı mı? Hayır, tamamlanmadı. Öyleyse tekrardan şeye geliyoruz. Bir adım at kısmına geleceğiz. Tekrardan bir adım at kısmını yapacak. Buraya gelecek tekrardan. Peki tebeşir bitti mi? Hayır. Tebeşir bitmedi. Peki 20 adım tamamlandı mı? Hayır. O zaman bir adım daha at. Bir adım daha atıyor. Daha sonra buradan geliyor, tebeşir bitti mi? Hayır. Bir adım daha at. 20 adım tamamlandı mı? Hayır. O zaman bir adım daha at. Tebeşir bitti mi? Hayır. 20 adım tamamlandı mı? Evet. 20 adım tamamlandı. O zaman ne yapılacakmış? Demek ki buradan şuraya geleceğiz ve döngümüz bitecek. Yani şart tamamlandıktan sonra artık döngümüz bitmiş oluyor. Çok basit bir şekilde bu aşağıda görmüş olduğunuz bu gri kısımda size bir döngüyü tanımladım görsel olarak. Bu bir akış diyagramıdır. Yani biz eskiden 20-25 yıl önce bunları çok kullanırdık. O zamanki öğretmenler de bize akış diyagramı yapın, ondan sonra kodlamaya geçin derlerdi. Dolayısıyla biz programı kodlamadan önce görsel olarak görmemizi sağlardı bu akış diyagramları. Bayağı da faydalı olur. Böyle büyük ve karmaşık işler yapacağınız zaman bir akış diyagramı oluşturmak sizin için faydalı olacaktır.
Umarım bunu anlamışsınızdır. Dediğim gibi bu gri kısmı ben bir döngü olarak tanımladım. Döngüde iki tane ben şart koydum. Tebeşirin bitip bitmediği ve 20 adımın tamamlanıp tamamlanmadığını kontrol ettiriyorum. Bunlardan bir tanesinin şartı evet olduğunda döngüden çıkılıyor. Döngüden tamamen çıkıyoruz. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.